Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle hayvanları çekerek başlayayım dedim. Uzun zamandır video atmıyorum arkadaşlar. Çünkü e, bunun sebeplerinden bir tanesi dana işinden bir dönem oldukça soğumuştum. Yani ahıra bile giresim gelmiyordu. Bir de telefonun zaten kamerası kırıktı. Ondan dolayı çekemiyordum da. Şimdi telefonu falan değiştirdim. Dedim bir tane video atayım dedim. Olanı bir tane anlatayım dedim. Şimdi arkadaşlar danalarımız bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şu mesela biraz küçük boylu. Bu hayvan enine doğru büyüdü. Yani boyuna gitmedi. Şu akbaş ideal. Şu simental, bu zaten bir hastalık geçirdi. Bu kadar olduğuna da şükür ediyoruz. Şu iyi simentallerden bir tanesi. Bu mantofon. Mantofon da aldığımızda iyiydi arkadaşlar da şöyle bel kısmını göstereyim. Kilo almadı bir türlü, ince kaldı. Şu kıvırcık, bu da hastalandı ama yine toparladı. Bunu es geçiyorum. Bunda hiçbir halt yok. Şu da enine büyüyen hayvanlardan bir tanesi. Şu. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bizim bu sene biraz sıkıntılı bir dönem. Ha, ne zaman iyi oldu dersiniz, önceki videoları izlerseniz hep sıkıntılı diyorsunuz. Ama bu sene dokuz tane hayvan mefta aldı. Ha, hepsi mındar mı gitti? Yok. Birkaçını paraya çevirebildik ama ne oldu? yirmi bin liraya mal ettiğimiz hayvanı beş bin liraya falan anca satabildik veya kestirebildik. Toplam dokuz hayvan kırk beş bin lira para tuttu arkadaşlar. Öyle düşünün. Tabi bunun içinde mundar giden de var. Hayvanlar niye öldü diye sorarsanız <clears throat> yani bana göre öldü hepsi. Şöyle söyleyeyim. on iki tane bir yerden dana almıştık. Adamın bir tanesinden. Dedik işte çiftlik malı bilmem ne falan filan. Hayvanlar da hakikaten güzel duruyordu. Ee, bu tek kapı malı falan diyorlar celepler. Çoğu yalan da. Neyse aldık.
İğne, ilaç her şey yapıldı. Hayvanın bir tanesi pat öldü. Ondan sonra öbürküler de bir anda böyle bir hastalanmaya falan başladı derken veteriner de şuydu buydu derken bir yirmi lira veteriner masrafı çıktı. Bir tane hatta profesör geldi baktı. O reçete yazdı falan filan derken dokuz tanesi telef oldu. O adamdan aldığımız on iki hayvanın e, kaçı gitti? yedi ya da sekiz tanesi ona ait olması lazım. sekiz tanesi herhalde. Evet evet. sekiz tanesi ona ait. Bir tanesi bacağı kırıldı, öyle gitti. O ayrı bir mesele. Öbür sekiz tanesi on iki hayvan aldığımız adamın kendisine ait. Yani tep kapı malı falan değilmiş arkadaşlar. Böyle şeylere inanmayın. Biz inandık maalesef. Çiftlik malı bilmem ne cart curt yalan dolan işte. Sonuç bu. Biz biraz sayıyı yüksek, yüksek tutalım bu sene. Kendilerine yedire yedire gideriz. Yıl sonunda kaç tane dana kalırsa bize kalır dedik ama yıl sonuna dana kalmadı. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle bir mesele var. Ete zam geldi. İyi güzel. Et ne kadar oldu? yüz yirmi lira falan. Bizim bulunduğumuz bölgede. Ama et yüz yirmi oldu ama şimdi biz mesela şu danaları yani ortalama söyleyeyim on dört on üç aldığımız da var. on iki aldığımız da var içinde. Yani o civarda topladık. Güzel. Hatta geçen iki tanesini kestirdik. Onlar büyüktü. Ne tuttu işte ikisi yani ortalama üç yüz yirmişer kilo falan geldi. Öyle çok almış almış değildi. Biz zaten bilerek kestirdik. Kantarımız var orada. Kantarda ölçtük tarttık. Neyse bu hayvanları biz tabii pahalanmadan bir hafta önce kestirdik. yüz liraya kestirdik. Ne tuttu ortalama? İşte tanesi otuz üç bin lira falan tuttu. Ondan sonra piyasada böyle şeyler çıkmaya başladı. Facebook'ta, gruplarda falan. Onları da takip ediyoruz. Adam mesela şöyle bir tane, bu kadar yok bile ya. Canlı ağırlığını sordum. iki yüz kaç dedi ya? iki yüz on kilo mu? iki yüz yirmi kilo mu dedi canlı ağırlığına. Bana otuz bin lira para istiyor. Dedim ben karkas üç yüz yirmi kilo gelen danayı otuz üç bin liraya kestirdim. Bu nasıl bir paradoks böyle? Nasıl bir saçmalık? E işte iyi mal iyi para bilmem ne cart diyor. Ulan o danayı alacağım ben bir sene bakacağım edeceğim. Hadi taş çatlasın zam gelsin kırk bin lira. elli tutsun ya. Lan hadi altmış tutsun, lanet olsun altmış tutsun hadi.
otuza aldığın hayvanı kaça mal edeceksin? otuza dana mı alınır arkadaşlar? yirmi, iki yüz kiloluk danayı otuz bin lira para mı istenir ya? Böyle bir saçmalık olamaz. iki yüz elli kiloluk danalara yirmi beş bin lira istiyorlar. Ulan saçmalık ya. Vallahi saçmalık. Bizim milletimiz hakikaten fırsatçı. Diyor ki senin seneye alacağın karı da kazancı da ben alayım. Sen hamballığını yap bir sene. Bana danayı besleyiver. Senin karı da ben alayım diyor. Yani benim düşüncem o şekilde. Varsa ekstra bir düşünceniz yazın yorumlara. Yani bu fırsatçılık değil de ne? Ulan ete yüzde yirmi zam geldi işte. yüz liraydı yüz yirmi oldu. Sen ne on iki liralık danayı otuz bin liraya paraya çıkardın. Lan et yüz elli olsa zaten ne olur yani? kırk beş bin lira para tutar dana. iki yüz kiloluk dana hiç mi yem yemeyecek? Bir senede yetişmez o dana. Gerizekalılar ya. Bizim millet var ya hakikaten arızalı ya. Lan daha dur ya, yüzde yirmi zam geldi ya. Hadi sen de satacağın danaya yüzde elli koy. on sekiz bin lira para tutar ya. Bir tanesi on tane dana var. Paylaşmış. Ha bizim şu dana ondan büyük ha. Onu söyleyeyim. Bizim şu dananın canlı ağırlığı dört yüz kilo arkadaşlar. Şu dört yüz kilo. Bu ondan büyük. Adam otuz dört bin lira para istiyor. on tanesine üç yüz kırk demiş ya. Hakikaten bazen milletin böyle salladığını düşünüyorum. Hani bu araba fiyatlarını da aynı şekilde yaptılar zaten. Bak zamanında pandemi girdiğinde biz diyoruz, aha diyoruz, hayvanlar kendini kurtardı. İyi kötü para kazanır. dokuz taneyi telafi eder. Et pahalandı falan diyoruz. Belki kafa kafaya gider, zarar etmeyiz diyoruz. Ondan sonra bir bakıyoruz piyasa böyle olmuş. Yani piyasanın içine etmeye de gerek yok ya. Yani şu, şu, şu dana Allah aşkına otuz lira para mı istenir ya? Ben bunu iki katı büyüklüğündeki danayı otuz üç bin liraya kestirdim. Ne olacak şimdi? Gerizekalılar ya. Şöyle göstereyim. Ne oldu lan? Arkadaşlar bu da tekemiz. Aferin. Biraz şey huysuz. Ver pati ver. Heh.
Tamam. Artist sensin, tamam. Arkadaşlar yakışıklıdır da şöyle göstereyim. Daha bu sene ne oldu abi? Bizim bazı danalardan daha iyi kilo alıyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü geçen, yani şaka yapmıyorum. Küçükken falan bunu tartıyorduk biz de. Danalar mesela on kilo bir şey almış. Adam üç ay besledi. Hasta tabii o dana, bahsettiğim dana. Besliyoruz besliyoruz yok. Besliyoruz besliyoruz yok. Şunu bir atıyoruz on beş kilo almış. Şu anda bu yani elliye yakındır ya, kırk beş falan vardır rahat, kırk beş elli vardır. Yani arkadaşlar piyasa bu şekilde. Piyasa hiç boş değil. Yani dana piyasası tamam yüz yirmi ideal, belki yani yüz otuz olsa daha iyi olur ama fırsatçılar hemen zamı duyduğu anda kendindekine yüzde yüz zam yapıyor. Fırsatçılıktır. Bu da bu küçüktü arkadaşlar. Biraz <clears throat> o gelen on iki dananın içindeydi bu da. Bunu içine almadılar. Bayağı bir dövdüler, ettiler, şey yaptılar. Biz de dedik hayvana yazık, bağlayalım bunu. Bunu içeriye aldık, bunu ayrı besliyoruz arkadaşlar. Ya burada keyfi yerinde. Ne oğlum? Hı? Tatlıdır. Tamam tamam. Bunun arkadaşlar hep mefta aldı ya. Tosunum. Bu da yine arkadaşlar bağlayınca kendini toparladı ya. Bu kaç kilodur bu? Bunu yakında tartmadık da. Yine üç yüz elli falan vardır bu da. Yakında tartmadık. Tartınca ben size bunu da söyleyeyim. Bunun kilosunu. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bizim üç tane daha var. O dedemlerin orada. Bunlar biraz daha büyük. Onları erken kestireceğiz yine. Bir de onları göstereyim arkadaşlar. Videoyu bir durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer danaların yanına geldim. Bunların yeri ayrıydı burada. Bunlar biraz daha büyük. Şöyle göstereyim. Orada bir tane siyah manton kırması gibi bir şey var. Bir tane de akbaş var. Yani bunlar şöyle göstereyim. Güzel. Şöyle git bakayım bir. Bunlar toparladı arkadaşlar bayağı.
Şimdi mesela ben bu danayı kestirdim. üç yüz kilo falan geldi diyelim ki. Atıyorum üç yüz kilo geldi. yüz yirmi liradan ne tuttu? otuz altı bin lira para tuttu. E adam bunun altından geçecek danaya otuz bin lira diyor. otuz dört bin lira diyor. Ha belki biz de otuz bin liraya alacağız. Yani piyasanın gidişatına göre ama etin de yani yüz elli iki yüz olması lazım otuz bin liradan alacaksan yani. Hatta iki yüz lira falan olması lazım ki sen de ekmek yiyebil ama adam diyor ki yok diyor, yüz yirmi liraysa diyor sen, ben senin karını alayım önce diyor. Hatta biraz daha para ver bana diyor. Ekstra karını haricinde. Ondan sonra danayı alabilirsin diyor. Oldu canım. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Arkadaşlar şimdi bu ahır bayağı e, iyiydi. Ama bunlar sürekli dövüşmekten yani şu taşları maçları yerinde oynatmışlar ya. Yani ne zor ediyor da dövüşüyorsunuz bu kadar ya. Evdekiler de sürekli aynı. Sabahtan akşama kadar dövüşüyorlar ya. Hatta gece daha çok dövüşüyorlar. Gündüzleri biraz daha sakinler de gece inadına dövüşüyorlar. Onlar da gelmedi bir türlü ya. Gel oğlum gel. Gel. Gel yem vereceğim bak gel. İşte bunlar da bu ay sonu falan ya da Şubat'ın içinde göndermeyi planlıyoruz arkadaşlar. Zaten rahat da durmuyorlar. Bunların durması çok hayırlı değil. Bakalım bunları gönderince yine şey yaparız. Video çekeriz. Ne tuttu, ne yaptı. Ona göre. Yani diyeceğim o ki güzel bir piyasa oldu derken besicilikte, yani ben hep serzenişte bulunuyorum videolarda ama hani haksız da sayılmam pek. Bilmiyorum. Anlatabilirsiniz. Size mantıklı gelen bir şey varsa söyleyebilirsiniz. Yorumları açacağız. Bana saçma geliyor. Kesimlik dana otuz beş bin, ay kırk bin, iki yüz kiloluk beslenecek dana, buzağdan çıkma dana otuz bin, yirmi beş bin. Ya yirmi beş bin diyen de var ya. Ulan yirmi beş alsa adam ne, ne yiyecek? Ne ekmek kazanacak? Saçmalık ya. İşte arkadaşlar bunlar da böyle.
Evet, video bu şekilde arkadaşlar. Başka anlatabileceğim bir şey yok. Yine çekeriz videolardan hayvanların gidişatına göre. Piyasanın gidişatına göre. Şimdiden beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.